Değerli dostlar, selamlar. Gündem tabii yoğun ama e, bu arada bir düzenleme yapıldı biliyorsunuz. Vergi usulüyle ilgili bir düzenleme yapıldı. Birçok iş kolu basit vergile, basit usul vergilenmeden gerçek usul vergilendirmeye geçecek bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle. Bu birçok iş kolunu ilgilendirdiği gibi milyonlarca vatandaşı da doğrudan etkileyecek. Tabii ki artan vergi yükü e, ürün ve hizmetlere yansıyacaktır. Bu da piyasada yine bir zam etkisi yaratacaktır. Bu iş kolları ve tarihle ilgili daha detaylı bilgiyi vermeye çalışayım. E, hangi iş kolları? Dediğimiz gibi bir Ocak iki bin yirmi altı e, Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde nüfusu otuz bini aşan ilçe sınırları içerisinde her türlü emtia üretimi yapanlar, her türlü emtiayı alıp satım işini yapanlar, bunların e, seyyar olanları hariç, eğlence ve konaklama yerleri, lokanta ve benzeri hizmeti veren yerler, şehir içi yolcu taşımasını yapanlar, motorlu taşıt bakım onarımı yapanlar, inşaat işiyle ilgili he-, bütün işlerle uğraşanlar artık gerçek usulle vergilendirmeye başlayacaklar. Tabii buna bağlı olarak gerçek usulle vergilendirmenin birçok sorumluluğu beraberinde getirecek. Daha önce yılda bir vergi öderken artık üç ayda bir vergi ödenecek. İşte K D V ödemeye başlayacak. Başka işte defter tutma zorunluluğu, POS cihazı gibi gibi birçok yükümlülükler beraberinde gelecek. Bu tabii dediğimiz gibi bu iş kollarında maliyet artışı demektir. Bu maliyet artışı da o iş kollarının hizmet ve ürünlerine yansıyacak. Yine dediğimiz gibi bu köklü bir değişik bir Ocak iki bin yirmi altıdan sonra devreye girecek ve bu alanda dediğimiz gibi fiyatlarda artış olması beklenmekte. Hepinize saygılar sunuyorum.